Burada başka bir şey var mı? Ben gidiyorum şu an. Kuru pastalara mı bakıyor şimdi? Pasta. Poşet işte. Hemen çıkıyor. İçeri yok.
Dün bir vatandaş müşteri gibi içeriye girdi. Yüzünde maske falan vardı. İşte montluydu. Normal bir müşteri gibi geldi. Kuru pastanın fiyatını sordu. Pasta fiyatını söyledim. Ben orada pastayı ayarlarken kim kimsenin olmamasından istifade sadaka kutusunu poşetin içine atıyor. Sonra telefonla konuşuyor. Ee, işte fırındayım, tamam şimdi çıkıyorum gibisine. Çıktı kapıya, ben hala uğraşıyordum. Geri gelecek diye bekledim. Yaptım, hazırladım, baktım gitti, gidiş o gidiş. Sadaka kutusunu çaldı götürdü yani.
Yani içinde ne kadar var tahminen?
Yani sayılmamış ama yaklaşık bir bin, bin liradan fazla olabilir. Bayağı bir vardı. Öyle bir olay oldu dün. Ramazan ayında, mübarek Ramazan ayında böyle bir şeyin yapılması hiç hoş da bir şey de değil. İnsanların yani kim bilir hangi hayır kurumuna bilmem nereye gidecekti bunlar. Adam çaldı götürdü.
Yenisini koymuşsunuz zaten.
Aynen, o çalınca yenisini koymak zorunda kaldık. Böyle işte.
Daha önce başınıza geldi mi bu tarz bir hırsızlık?
Yok, ilk defa oluyor. İlk defa.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.